Ama Sözer'de 70'e yapmakta bir şey yok ya. Oğlum bu sene mezunlar var. Son bir ay kalış yine 77 yaparsın Sözer'de.
Naci. Oradan çok güzel top. Muhammed Ali Erbay. Muhammed Ali Erbay gol pozisyonu var. Muhammed Ali vuruyor. İnanılmaz bir pozisyon kaçırıyor. Muhammed Ali oyun devam ediyor. Muhammed Ali. Çevrilen top. Orada uzaklaştı. İnanılmaz bir pozisyon gerçekten. İlk yarının son anlarında Muhammed Işıklı bir çalım. Muhammed Ali Erbay. Seken top orada. Çevrilen top. Bomboş pozisyon. İnanılmaz pozisyon. Direkten döndü bu top. Şimdi uzun top defans arkası inanılmaz bir pozisyon kaçırdı Buca Belediyespor. Gerçekten inanılmaz bir pozisyon. SporAfyon TV YouTube izleyicileri, Eskişehir'deyiz. Sarıköy Gençspor Buca Belediyespor mücadelesindeyiz. Burak, neler düşünüyorsun? 0-0 beraber kaldı mücadele iki takımda. Bir puana razı oldum.
Keşke buradan 3 puanla ayrılabilseydik. Ama nasip böyleymiş. 0-0 kaldık. Önümüzde daha bir maç daha var. Yani bu bizim için zaten büyük bir başarı. Buralara gelebilmemiz, bu takımlarla mücadele etmemiz. Kendim ve takımım adına çok gurur duyuyorum. Keşke 3 puan alabilseydik ama olmadı. Yarın bir maçımız daha var. İnşallah o yarın maçı alıp aynen üst tura finale çıkıp ondan sonra ikinci, üçüncü kademelere doğru ilerlemek istiyoruz açıkçası.
Kazanan üst gruba çıkacak. Sen neler düşünüyorsun?
Güzel maç oldu. İki takımın da çok pozisyonları var. Bizim ilk yarı net pozisyonumuz var. Ali Erbay kaçırdı. Atsaydı keşke 3 puan olsaydı.
İkinci yarıda vardı bir tane pozisyonunuz.
Aynen. Bir puana da razıyız, hani işimize yarıyor. Yarın da kazanıp bir üst tura çıkmak istiyoruz.
Evet. Nasıl buldunuz peki Buca Belediyespor'u? Doğru soruyu soralım.
Buca aslında dün oynadıkları için biraz yorgun gibilerdi ama işte bizim de kuvvetimiz el verdi. Berabere kaldık. Biraz hırçın bir takım galiba. İzmir'e dönüp bir denize girsinler.
Evet.
<laughs> Rahatlasınlar.
Senin düşüncen neler?
Valla işte bizim yarın kazanmamız bunların elenmesi demek işte. Biz yani üst tura çıkmak istiyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz. Biz de size bu altın değerli Afyon spor severlere bir puan aldığınız için teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bundan sonraki mücadelede başarılar dileriz. Evet, Eskişehir'de röportajlara devam ediyoruz. Sarıköy Gençspor bu mucizenin, gerçeğin mimarı İbrahim Taşpınar'la beraberiz. Hocam, Buca Belediyespor'la 0-0 beraber kaldınız. Aslında biz size yayından önce konuşmuştuk. Buca Belediyespor nasıl bir takım dediğimizde bu maçı anlatmıştınız aslında bize. Ama siz de Yorumları size bırakalım.
Ya öncelikle tebrik ediyorum. Bunlar da güzel bir ekipler. Bir de şartlar her zaman söylüyorum ben eşit değil. Biz bir köy takımıyız. İşte buraya nasıl ne şartlarda geldiğimizi siz daha iyi biliyorsunuz. Ama çocuklar 90 dakika çok iyi mücadele ettiler. Dün izledik biz Buca'yı. Uzun, evet, aynen.
Ayaz Ağa mücadelesinde. Yarın da Ayaz Ağa'yla final maçına çıkacaksınız hocam.
Aynen. Buca uzun toplarda çok etkili. Havaya atılan toplarda çok etkili. Bunun önlemini aldık. Ona göre oynadık. Bilinçli oynamaya çalıştık. Girdiğimiz pozisyonlar var. Onların da girdiği pozisyonlar var. Ama nihayetinde bir puan aldık. Bizim için çok büyük başarı. Neden? Hakikaten buralar farklı. Farklı bir seviye. Başka bir boyut.
Zor bir seviye hocam. Her takım burayı oynayamıyor.
Çok zor bir seviye.
Diğer branşlarda, diğer kategorilerde biz il dışına gittiğimiz maçlarda bunu görüyoruz. Tabii siz daha iyi farkındasınız artık. Yarın ne düşünüyorsunuz? Yarın gerçekten Ayaz Ağa'yla bir final maçı ki <clears throat> Afyon futbolunda belki de gündemi ya da gidişatı değiştirecek bir maç tarih açısından. Düşünceler nedir hocam?
Yani biz takımımıza güveniyoruz. Lakin şu ortada bir gerçek var. Biraz önce de bahsettim. Ayazağa ve Buca maçını dün izledim. Ayazağa daha diri, daha kolektif oynayan, sürekli tempoyu artıran bir takım. Ama zaaflarını da biliyoruz. Zaaflarından yararlanıp inşallah iyi bir sonuç alıp finale kalmak istiyoruz. Yani Ayazağa gerçekten iyi bir takım. İstanbul ekibi Sarıyer'den geliyorlar. Ama yenilmeyecek takım değil.
Evet.
Yenebiliriz diye düşünüyorum.
Bugün gerçekten yayında bize destek olan Emirdağ Başkanı var Erkan Bala, o da size selamlar iletti ve birçok takım size destek mesajı iletti.
Aleykümselam.
Afyon futboluna gerçekten bu birleştiriciye ihtiyaç var. Onlara neler söylemek istersiniz?
Yani buradan tüm Afyon spor camiasına, bize destek veren, gönül veren tüm <clears throat> spor adamlarına, başkanlarıma, işte Emirdağ Başkanı'na, Sinan Şayvalı Spor Başkanı'na, bizlere bu destekte yardımcı olan tüm gönüldaşlarıma buradan selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Biz de burada Afyon'u en iyi şekilde temsil ettiğimizi düşünüyorum. Hepsine kucak dolusu selamlar, saygılar, hürmetlerimi gönderiyorum.
Eminim ki onlar da bunu izlerken size başarılar, gönülden başarılar dilemişlerdir. Biz de size başarılar diliyoruz hocam yarınki mücadele için. Şimdiden teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Başarılar.
Sağ olun.